Evin bahçe girişi bu şekilde. Burada böyle bir alan, depo alanı, su deposu ve hidrofor. Bu şekilde merdivenlerden çıktığımızda böyle bir teras alanı mevcut. Evin salonu ve girişi. Teras alanında çok güzel deniz ve vadi manzarası. Bu şekilde böyle bir yatak odasına giriş mevcut. Buradan evin içerisine doğru merdivenlerle çıkabiliyoruz. Odanın tekrar görüntüsü. Çıktığımızda hemen sağ tarafta evin geniş salonu, mutfak bölümü, ada evi, ankastre bulaşık makinesi, fırın, ocak davlumbaz. Burada da çok güzel bir vadi manzarası bizleri karşılıyor. Burası direkt terasla bağlantılı alan. Burada bir yatak odası daha var. Şömine ile birlikte. Çatılar doğal ahşap. Burada bir banyo. Bu şekilde. Buradan merdivenle bir üst kata çıkıyoruz. Burada yine bir yatak. Ve tam karşıda vadi manzarası. Yine odanın içinde Bu şekilde bir banyo.